Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün tank oynayacağız. Şimdi şu an maçtayız. Gel lan buraya.
Süper özellik.
<laughs> Müzik sesi gel. Müzik sesi geldi dışarıda. Ama kimse ölmüyor. Arkadaşlar herkesi öldürüyor ya. Hop. Bir tane zehir yetti helikoptere. Tek atıyor, tek ya. Aa, buna da şimdi öldüreceğim. Vur vur vur. Bir şey olmaz. Çok kötü zehirledim. Ve öldü.
Büyük yani savaş. Savaş kutusunu sen aç ya.
Bu arada arkadaşlar yanımda Ahmet var, şöyle. Arkadaşlar Ahmet, bu videoya kaç bin like gelir?
Yardım
Kaç abone gelir?
Bilmem ki. Acaba kaç gelecek?
yüz bin abone gelsin arkadaşlar.
Aynen. yüz bin abone gelirse bu video.
Bu serinin devamı gelecek arkadaşlar.
Aynen.
Hayır, yürü git.
Yürü git lan.
Arkadaşlar, arkadaşlar size şu süper özelliğimi de göstereyim, şu yeni karakter. Bakın böyle efsane. Arkadaşlar bir de kaktüs çıkartıyor. Söyleyeceğim. Ya bir bir şeyler diyorsun.
Hayır, gelme. Kafana sıkarım ha. Adamın tankı da gidiyor. Arkadaşlar bu böcek gibi ha. Böcek gibi tank. Cidden ha, böcek gibi yürüyor, böcek gibi. Herhalde bu yürüyen bir kaktüs herhalde. Kaktüs atıyor bir de. Yürüyen kesin bu bir kaktüs. Aa minik. İlk minik. Aa bu böyle kalmış. Öldüreyim bari. Oo. Arkadaşlar ya yine mi ters dönmüş bu tank? Boss hangi boss? Bu boss. En güçsüz boss. Ve zıpla ve Oo. Albay. Şimdi bu nasıl bir şeymiş? Bakalım arkadaşlar hemen. Oo. Oo, çok güçlü. Hop. Sana hayırdır birader? Benim elimde e, kromatik karakter var. Oğlum adam ölüme çıkan adama öl. Nasıl artistlik taslamayın bana. Oğlum yere vuruyorum, adam yine yürüyor. Boss. Alırım ki. Alırım ki. Ki. Boşuna geçtik. Ama ben kromatik karakter için hepinizi alırım. Kutu geldi. Açmayacağım arkadaşlar. Zaten bir şey gelmiyor. Şimdi şu tankı gösterelim. Ama dur.